Ha, <laughs> çok iyi oldu ya.
125 bin.
Hadi.
376 mı geliyor?
Hadi.
250 süper.
Süper.
Tebrikler.
Bravo.
250 bin TL süper.
Helal olsun. İşte bu be.
Elim ayağım titriyor.
Nasıl titremesin, 250 bin çok çok güzel para.
Çok iyi ya.
Elim ayağım titriyor.
Ve 20 TL. Muhteşem.
Ne yapacağım şimdi? <laughs> Canlıya geçebiliyor muyum?
Tabii ki geçersin de ne canlısı. Şimdi o kilitledi kendini, açacağız onu.
Elim ayağım
Şunu içeri alırken de çekelim. Heyecan yapmaz mı insan? Herkes heyecan yapar yani.
Hayatımın anı diyebilirim ya.
Hayır, nasıl akıyor be?
İyi para.
Hala
Allah'tan en altı vermedi ya, biraz üstünü verdi.
Tabii canım.
Değerli misafirlerimiz, herkese iyi eğlenceler, bol şanslar dileriz.
Ben bunu nasıl götüreceğim Türkiye'ye?
Şimdi Türkiye'ye 10 bin Euro'dan fazlasını götüremiyorsun. 10 bin Euro da 200 bin yapıyor zaten.
Buradan size hesabımı atabiliyor musunuz?
Atarız. Hesabınıza da gönderebiliriz.
Ben bir kısım şimdi canlıya geçerim.
Evet, güle güle harcayın o zaman.
Çok
Şansınız bol olsun.